Merhaba. Haftada bir düzenli olarak uyguladığım saç bakım kürünü hazırlıyorum. Karıştırma kabımın içerisine birer ampul Evigen, Bepantol ve Bemix ekliyorum. Ardından 10-15 damla tatlı badem yağını, E vitaminini 3-4 damla olacak şekilde, biberiye yağını ise 5-6 damla şeklinde ekleyip karışımımı saçlarımın diplerine gelecek şekilde uyguluyorum. 1-2 saat bekledikten sonra yıkayıp kuruluyorum. Saçlarım ince telli ve kırılgan bir yapıya sahip oldukları için bu bakım kürünü ameliyattan önce de ameliyattan sonra da düzenli olarak uyguluyorum. Bilindiği üzere vitaminsizlikten saçlarımız dökülebiliyor. Ve bunu hem dıştan hem de içten vitamin takviye şeklinde destekleyerekten bu dökülmeyi en aza indirmeyi hedefliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın.